Arkadaşlar merhaba. Öncelikle Allah ömrümüzün sonuna kadar iyi dürüst insanlarla karşılaşmamızı nasip etsin bizlere. Arkadaşlar bu kuşu aşağı yukarı bir ay öncesine kadar Pet Shop'tan çok samimi olduğum bir arkadaşı almıştık. Kuş dört beş gün önce öldü arkadaşlar. Kuşun ölüm nedeninin kuruma hastalığı olduğunu öğrendik. Ee, kuş ölmezden yarım saat bir saat önce bu rahatsızlığa yakalandığını öğrendik. Arkadaşlar bu kuruma hastalığının en belirgin özellikleri kuşta aşırı aşırı şekilde bitkinlik, halsizlik, kuşta hareketsizlik, yem yememe, dışkısının sulu olması, aşırı şekilde zayıflama arkadaşlar, su içmemesi. Arkadaşlar diğer bir belirgin özellik vücudundaki göğüs kemiğinin belirgin bir şekilde ortaya zayıflamadan kaynaklı ortaya çıkması. Şu görmüş olduğunuz göğüs kemiğinin, kuşun kursağının boş olması. Arkadaşlar sizden ricam kuş besleme alıp kafesin içine koyup on günde bir, haftada bir, yirmi günde bir yemini değiştirip altını değiştirme değil arkadaşlar. Aldığınız kuş da bir canlı. Lütfen gereken temizliğe, gereken hijyene önem gösterelim, dikkat edelim arkadaşlar. Bu kuruma hastalığı bulaşıcı bir hastalık. Eğer bu rahatsızlığa yakalanan kuşunuz varsa ve bulunduğu kafeste başka kuşlar varsa lütfen ayırın arkadaşlar. Ve düzenli bir şekilde bir süre boyunca hepsini takip edin arkadaşlar. Kuş bakımı öyle ol, göründüğü gibi basit bir iş değil arkadaşlar. Bunun ciddi sorumlulukları var. Lütfen dikkat edelim. Ee, bu kuşlardan birbirlerine genellikle yedikleri yem kaplarından birbirlerine, içtikleri su kaplarından birbirlerine bulaşıyor. Arkadaşlar bu rahatsızlığın nedeni sindirim yolunu kötü şekilde etkileyen e, bir mantar virüsü. Bu mantar virüsünün tedavisi oldukça zor arkadaşlar. Özellikle bu rahatsızlık kuşta ilerlemişse bunun tedavisi yok denecek kadar e, az, mümkün olmayabiliyor arkadaşlar. Bunun tedavisinde genellikle insanların kullanmış olduğu antibiyotik kullanılabiliyor ama kesin sonuçlar elde edilmiyor. E, kuşun ömrünü bir nebze olsa da uzatmış olabiliyor ama tam kesin sonuçlar elde edemeyebilirsiniz. Ee, al, bir kuş alırken özellikle aldığınız pet shopçu güvenilir bir yer olsun arkadaşlar. Ee, bu işte ben çok e, yanlış yapan, art niyetli, kötü niyetli insana denk geldim. Kuşu alırken e, özellikle kuşun fiziğine dıştan iyice bir bakın. Bu göğüs kemiğine, kuşun zayıflayıp zayıflamadığına iyice bakın. Kafesin içinde kuşun hareketlerine, tavırlarına iyice bakın. Kuşta hareket, kuşun hareketleri nasıl iyice bakın. Ee, ona bakıp alın arkadaşlar. Bizim gibi yazık günah, bu kuş öyle ucuz bir kuş değil. Ee, Video izleyen bazı arkadaşlar bilebilir. Yazık günah, verdiğiniz para boşuna gitmesin. Ee, onun haricinde arkadaşlar bunlar da bir canlı, bunlar bunları alıp bakıyorsak eğer bunlara gereken önemi, gereken hijyeni, gereken temizliği verelim arkadaşlar. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Başka videolar için abone olmayı unutmayın. Vallahi.